Kişilik karmaşıktır ve deneyimlerimizi, inançlarımızı ve doğuştan gelen özelliklerimizi kapsar. Dünyayı nasıl algıladığımızı ve başkalarıyla nasıl etkileşim kurduğumuzu şekillendirir. Herkesin kişisel gelişim ve değişim kapasitesi olmasına rağmen bazı kişilik özellikleri bu gelişimin önünde önemli engeller oluşturabilir. Bu özellikler bireylerin uyum sağlamalarını, büyümelerini ve gelişmelerini engelleyen sağlıksız düşünce ve davranış kalıplarına takılıp kalmalarına neden olabilir. Bu videoda kendi kendini sınırlayan bu eğilimlerden kurtarılma mücadelesi verebilecek 7 kişilik tipini inceliyoruz. İnatçı kişilik, katı bir esneklik ve değişime karşı direnç ile karakterize edilir. Bu bireyler genellikle yerleşik inançlarına, rutinlerine ve düşünme biçimlerine sıkı sıkıya bağlı kalırlar. Yeni durumlara uyum sağlamayı veya alternatif bakış açılarını değerlendirmeyi zor bulurlar. Bu katılık kişisel gelişimin önünde önemli bir engel olabilir. Çünkü başkalarından öğrenmelerini, gerektiğinde taviz vermelerini, yeni fikir ve deneyimlere açık olmalarını engeller. Zamanla bu inatçılık ilişkileri zorlayabilir ve kişisel ve mesleki fırsatları sınırlayabilir. 2. Kötümser. Kötümserler her durumun olumsuz yönlerine odaklanma eğilimindedirler ve her zaman mümkün olan en kötü sonucu beklerler. Olumsuz beklentileri eylemlerini ve kararlarını etkilediğinden bu kasvetli bakış açısı kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşebilir. Kötümserler, potansiyel olumsuzlukları veya sakıncaları öngörmekle çok meşgul olduklarından büyüme ve olumlu değişim fırsatlarını tanımakta zorlanabilirler. Bu zihniyet, ne yaparlarsa yapsınlar, sonucun olumsuz olacağını hissedebilecekleri için kronik bir motivasyon eksikliğine yol açabilir. 3. Mükemmeliyetçi. Mükemmeliyetçiler, kendileri ve başkaları için genellikle gerçekçi olmayan ve ulaşılamaz olan olağanüstü yüksek standartlar belirlerler. Yoğun bir başarısızlık korkusuna sahip olma eğilimindedirler ve ideallerinin gerisinde kalmamak için risk almaktan veya yeni şeyler denemekten kaçınabilirler. Konfor alanlarının dışına çıkma konusundaki bu isteksizlik, büyüme ve gelişmeye yönelik değerli fırsatları kaçırabilecekleri için durgunluğa yol açabilir. Mükemmeliyetçiler genellikle ilerlemenin mükemmellikten daha önemli olduğunu ve hataların öğrenmenin doğal ve gerekli bir parçası olduğunu kabul etmekte zorlanırlar. 4. Kurban. Kurban zihniyetine sahip olanlar, içinde bulundukları koşullar karşısında kendilerini çaresiz ve güçsüz görürler. Yaşamları boyunca çok az kontrole sahip olduklarına veya hiç kontrole sahip olmadıklarına inanarak sorunları için dış faktörleri suçlama eğilimindedirler.
Bu zihniyet inanılmaz derecede güçsüzleştirici olabilir ve onların seçimleri ve eylemlerinin sorumluluğunu almalarını engelleyebilir. Mağdurlar, kontrolleri dışındaki güçlerin kaderlerini belirlediğini düşündükleri için proaktif değişiklikler yapmakta zorlanabilirler. Bu öğrenilmiş çaresizlik, kendini yenilgiye uğratma ve durgunluk döngüsüne yol açabilir. 5. Narsist. Narsistler abartılı bir öz önem duygusuna sahiptirler ve çoğu zaman kendilerinin başkalarından üstün olduklarına inanırlar. Oldukça bencil olabilirler ve empatiden yoksun olabilirler. Bu da etraflarındakilerin ihtiyaçlarını ve duygularını dikkate almayı zorlaştırır. Narsistler sıklıkla eleştiriyi kabul etmekte veya kusurlarını kabul etmekte zorlanırlar. Çünkü bunu yapmak kırılgan öz imajlarını tehdit eder. Kendini yansıtma ve kişisel sorumluluk alma konusundaki bu yetersizlik, büyümenin önünde önemli bir engel olabilir. Çünkü değişmeleri veya gelişmeleri gerektiğine dair herhangi bir öneriye direnebilirler. 6. Alaycı. Sinikler genellikle güvensizdir ve başkalarının güdü ve niyetlerine karşı şüphecidirler. Yeni fikirleri göz ardı etme ve değişime direnme, onlara şüphe ve şüpheyle bakma eğilimindedirler. Bu yorgun bakış açısı onların büyüme ve olumlu dönüşüm fırsatlarını benimsemelerini engelleyebilir. Sinikler varsayılan modları güvensizlik ve tarafsızlık olduğu için başkalarıyla derin, anlamlı bağlantılar kurmakta zorlanabilirler. Bu duygusal izolasyon, alaycı bakış açılarına, meydan okuyabilecek farklı bakış açılarına ve deneyimlere maruz kalmalarını sınırlayabilir. 7. Pasif. Pasif bireyler sıklıkla kararsızlıkla ve harekete geçme konusundaki isteksizlikle mücadele ederler. Kendileri adına karar verme konusunda büyük ölçüde başkalarına güvenebilirler ve hedeflerini ve isteklerini takip etme inisiyatifinden yoksun olabilirler. Hayata bu pasif yaklaşım, fırsatların kaçırılmasına ve kişisel gelişim eksikliğine neden olabilir. Çünkü aktif olarak öğrenme, büyüme ve kendilerine meydan okuma fırsatlarını arayamayabilirler. Zamanla bu pasiflik, diğerlerinin kendi konfor bölgelerinde takılıp kalırken ilerlemelerini izledikçe tatminsizlik ve durgunluk duygularına yol açabilir. Örnek bir vaka çalışmasında Lydia'nın sinizmden iyimserliğe yolculuğuna bir bakalım. Deneyimli bir finansal analist olan Lydia, keskin zekası ve şüpheciliğiyle tanınıyordu. Meslektaşları sık sık Lydia'nın bir fikri onaylaması durumunda bunun kusursuz olması gerektiği konusunda şakalaşırdı. Eleştirel düşünme becerileri kariyerinde başarılı olmasını sağlarken, Lydia'nın alaycı bakış açısı kişisel yaşamına ve ilişkilerine zarar vermeye başladı. Lydia sürekli olarak başkalarının, hatta en yakın arkadaşlarının ve ailesinin amaçlarını sorguluyordu.
İnsanların doğası gereği kendi kendine hizmet ettiğine inanarak yeni deneyimler kurma veya yeni deneyimler önerme girişimlerini reddederdi. Bu durum onun hayatında giderek artan bir yalnızlık duygusuna ve tatminsizliğe yol açtı. Bir gün bir iş arkadaşı Lydia'da yankı uyandıran kişisel bir büyüme ve değişim öyküsünü paylaştı. İlham alarak alaycı eğilimlerini aşmak için bir terapistten yardım almaya karar verdi. Lydia terapi sayesinde güvensizliğinin kökenlerini anlamaya başladı ve olumsuz varsayımlarına meydan okumak için stratejiler öğrendi. Lydia bu yeni becerileri uygularken bakış açısında bir değişiklik olduğunu fark etti. Başkalarının önerdiği fikir ve deneyimlere daha açık hale geldi. Yeni hobiler edinmesine ve ilişkilerini derinleştirmesine izin verdi. Lydia, eleştirel düşünme yeteneklerini hala korurken bunları daha iyimser bir bakış açısıyla dengelemenin hayatında daha büyük bir doyum ve bağlantı duygusu sağladığını keşfetti. Kişilik özellikleri kişisel gelişim ve değişimin önünde önemli engeller oluşturabilir. Kişilik tipi ne olursa olsun çaba harcamak isteyen herkes için değişim mümkündür. Kişisel farkındalığı geliştirmek, destek aramak ve sınırlayıcı inanç ve davranışlara aktif olarak meydan okumak, bu engellerin üstesinden gelmek için çok önemlidir. Bu kişilik tiplerine empati ve anlayışla yaklaşmak çok önemlidir. Çünkü bunlar doğuştan kusurlu değillerdir. Fakat kökleşmiş eğilimlerle mücadele etmektedirler. Büyüme, sabır, kendine şefkat ve kişinin konfor alanının dışına çıkma isteği gerektiren bir yolculuktur. Okuyucular kendilerini düşünmeye, destek aramaya ve kişisel dönüşüme yönelik proaktif adımlar atmaya teşvik edilir. Bu 7 kişilik tipi, kişisel gelişim ve dönüşüm konusunda önemli zorluklarla karşı karşıya kalsa da, çaba göstermeye istekli olan herkes için değişimin mümkün olduğunu kabul etmek önemlidir. Bireyler, öz farkındalık geliştirerek, destek arayarak ve sınırlayıcı inanç ve davranışlara aktif olarak meydan okuyarak onları geride tutan kalıplardan kurtulmaya başlayabilirler. Bu kişilik tiplerine empati ve anlayışla yaklaşmak, onların doğuştan kusurlu ya da bozuk olmadıklarını, bunun yerine üstesinden gelinmesi zor olabilecek derinlere kökleşmiş özellikler ve eğilimlerle mücadele ettiklerini kabul ederek yaklaşmak da çok önemlidir. Şefkat ve cesaret sunarak bireylerin karşılaştıkları zorlukları keşfetmeleri ve olumlu değişime yönelik çalışmaları için güvenli bir alan yaratabiliriz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalda olanlardan haberiniz olsun istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.